Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz, Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere Çorlu'dan sesleniyoruz. Tekirdağ bölgesindeyiz. Nedret Bey yanımızda, firmamızın yetkilisi H C O. Şimdi makine diye geçen bu firmamızda özellikle yurt dışına çok güzel bir çözüm ortağı olan bir adres burası. Bakalım bize sektörleriyle ilgili neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim Sinan Bey. Siz nasılsınız?
Evet. Çok sağ olun ee, bizi burada misafir ettiğiniz için. Ee, kardeşiniz, çalışanlarınız, hepinize Allah kolaylık versin diyelim.
Amin, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
E, Nedret ben, e, Nedret Hacıoğlu, Trabzonluyuz. E, H C O Makine'nin kurucularındanız aynı zamanda.
Kaç yıl oldu sektör deneyimi?
Normalde ıslak mendil sektöründe otuz yıldır bu sektörün içindeyiz.
Neden bu sektör? Nasıl oldu giriş hikayeniz?
Şimdi bu işe giriş hikayemiz aslında şöyle. Kardeşim Mürselin Hacıoğlu, o bütün temeli oluşturan o.
Evet.
Ben daha sonradan katkı oldum ona, evet.
Katıldınız. Tamam.
Ondan sonra o çıraklıktan ustalığa böyle geçti. Daha sonra makine imalatına geçti.
Evet, evet. Peki İstanbul'daydınız. Orası size anladığım kadarıyla yetmedi. Buraya geldiniz. Buradaki yeriniz büyük bir yerdeyiz herhalde.
Burası büyük, üç dükkan, yüzer metrekare, biraz daha fazlası var.
Hı.
üç yüz metrekare birleştirdik.
Birleştirdiniz böyle.
Tek bir kişiye ait.
Güzel.
Ondan sonra gayet gayet rahat, evet.
Burada hizmet ediyorsunuz. Kaç kişiyiz?
Normal altı kişiyiz. Evet.
Altı kişi. Şimdi kardeşiniz tabii sektörde tecrübeli olduğu için bu iş çizimle mi başlıyor?
Çizimle başlıyor, evet.
Onu bize bir anlatır mısın müşteri diyaloğunu?
Tabii, tabii ki. Şimdi öncelikle müşterimiz makine talebinde bulunuyor. Genelde eğer portföyümüzde varsa yapmış talep olan makineler, onları çizimi zaten elimizde mevcut.
Evet. Onu gösteriyorsun.
Onu gösteriyoruz. Onun dışında ayrıyeten proje makinelerde imalatı yapabiliyoruz.
Evet, arz talep.
Evet, arz talep. Bizim e, şeyimiz, sistemimiz şu, e, siz isteyin biz yapalım.
Biz yapalım.
Evet, yani evet biz makine imalatçısıyız.
Hayal edin, biz canlandıralım. Evet, evet.
Ama genelde asıl branşımız ıslak mendil makineleri.
Islak mendil, makine.
Makineleri.
Bunlar da evet.
Evet, bunlar paketlemeleri, e, kapak makinesi, paketleme makineleri.
Tamam. Bunlar hazırlanıyor.
Hazırlanıyor bunlar bu şekilde.
Nerelere gidiyor? Yurt dışında siz biraz yoğun çalışıyorsunuz.
Yurt dışında, evet, yurt dışına yoğun çalışıyoruz. Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Irak ve İran.
Türkiye Cumhuriyetleri biraz daha herhalde ön planda, biraz daha yoğun gidiyor.
Biraz daha yoğun.
Doğru mu?
Evet Sinan Bey, biraz daha yoğun.
Bu işin kurulum, montaj, onu bir anlatır mısın? Nasıl ilerliyor süreç?
Şimdi bu işi burada organize ediyoruz, makinemizi yapıyoruz, çalıştırıyoruz, videolarını çekiyoruz, müşterimize gönderiyoruz. Onayını aldıktan sonra normal yükleme aşamasına geçiliyor. Yükleniyor, ülkesine gidiyor, hangi ülkeye gidiyorsa gidiyor ülkesine. Ülkesinde Kendisi indirdikten sonra dükkanına, fabrikasına bize bilgi veriyorlar.
Evet, evet.
İndirdik. Ekibimiz kimi göndereceksek hazırlıyoruz onu.
Gidiyor buradan.
Onu gönderiyoruz. Kurulumunu yapıyor. Aynı zamanda eğitimini veriyor.
Bir de eğitim orada kalıyor değil mi ekibiniz?
Eğitim istiyorlarsa evet kalıyor, orada kalıyor.
Tamam.
Yani müşterinin talebine göre ama tabii ki çok abartmadan e, geri dönmesi gerekiyor çünkü bize de.
Hmm. Evet, evet, evet. Anlaşmaları uygun bir dille zaten bir sözleşme.
Evet, zaten sözleşme, sözleşmelerin içinde hepsini yazıyoruz.
Evet.
Sözleşme yaptığımız zaman proformamızı hazırlıyoruz. İki firma arasındaki sözleşmeyi yapıyoruz. Bu şekilde gönderiyoruz.
Ne garanti veriyorsunuz yaptığınız?
İki yıl garanti veriyoruz ürünlerimize.
Evet, destek hizmetleri var. yedi yirmi dört.
Sürekli destek, yedi yirmi dört desteğimiz var.
Tamam, artık online değil mi? Uzaktan da müdahale edebiliyor musunuz?
Uzaktan müdahale edebiliyoruz bilgisayarlarımıza, ekranlarımıza uzaktan müdahale edebiliyoruz.
Hmm. Güzel.
Arıza varsa o arızayı bize bildirip biz hemen çözümlüyoruz.
Hmm. Pratik bir çözüm.
Evet, otomasyon grubumuz kendimize ait değil ama çalıştığımız bir otomasyon firması var.
Destek var.
Onun elemanlarıyla hemen anında hizmet veriyoruz.
Güzel. Kimseyi mağdur etmiyoruz.
Etmiyoruz, evet.
Beklentiniz nedir iki bin yirmi dörtte?
iki bin yirmi dörtte inşallah daha çok daha fazla ihracat yapabilmek, evet.
İhracat. Geçen yıl nasıl geçti?
Geçen yıl güzel geçti. üç ihracat yaptık. Yani orada hem tuvalet kağıdı makinesi, hem havlu peçete makinesi, hem ıslak cep mendil makinesi, küçük cep mendil makineleri, bunları yaptık.
Hmm. Evet, evet, evet.
Aynı zamanda Türkiye içine de e, ağda bezi makinesi yaptık. Yatırım teşvikli bir firmamız vardı.
Hmm. Güzel.
Ona ağda bezi makineleri yaptık.
Güzel. Siz diyorsunuz talep nereden gelirse biz şartlar uyduğu sürece her yere hizmete hazırız.
Evet. Evet. Hazırız.
Doğru mu?
Bizim şeyimiz, e, sloganımız belli.
Ee, evet. Kullandığınız malzemeler önemli. Bu ham malzemeler.
Hı hı. Evet.
Bunlar ne kullanıyorsunuz? Çelik, metal, işte saç.
E, genelde paslanmazdır bizim. Su geçtiği için, solüsyon geçtiği için üç yüz dört paslanmaz kullanırız.
Evet. Sağlıkla ilgili olduğu için değil mi?
Sadece tabii ki. Evet. Onu kullanmak zorundayız. Önemli yerlerde. Diğer yerleri normal saç, profil, e, Türkiye içi piyasasından.
Evet. Bölgeden temin ediyorsunuz.
Evet, kendi bölgemizden temin ediyoruz.
Tamam.
O bizim için çok önemli.
Güzel. Peki.
Evet.
Şimdi sizi tercih eden birçok müşteriniz olmuştur yıllardır. Yerli, yabancı.
Evet.
Herkese bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
<laughs> Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yani buradaki tedarikçilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Ha, evet, doğru.
Yani Trakya Endüstri var, Akrulman var, Saydanlar Metal var, e, Design, C N C lazer kesim var.
Güzel.
Bunlar bizim için çok önemli.
Onlara da ayrı ayrı.
Onlara da ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Peki, ben kardeşinize, size ve çalışanlarınıza başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kazasız, belasız yeni yıllarınız olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bol bereketli yeni müşteri portföyü olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. İnşallah, inşallah çok teşekkür.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.